Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin e, denemesini çözmeye devam ediyoruz. E, birbirinden güzel sorularla ne yapacağız? E, bir prova yapacağız sizlerle birlikte. E, kaçta kaç yaptığınızda kendiniz yorumlara e, belirtebilirsiniz aynı anda çözerek. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Ne diyor soru? Kıpçaklar, Oğuzlar, Türgişler, Kırgızları vermiş. Ee, seçeneklerden hangisinde yukarıdaki Türk devlet veya toplulukları ile ilgili bilgi verilmemiştir diyor. Burada ne yapacağız? Bir eşleştirme sorusudur bu. Bakalım eşleştirelim. onuncu yüzyılda İslamiyet'i kabul ederek Büyük Selçuklu ve Osmanlıların kurulmasını sağlayan e, topluluğumuz hangisidir? Tabii ki de Oğuzlardır arkadaşlar. E, buraya O yazdım, O harfini. E, Emevilerle mücadele ederek Orta Asya'nın İslamlaşmasını geciktirmişlerdir. Bunlar kimdir peki? Türgişlerdir arkadaşlar. Buraya yazıyorum Türgişleri. E, Orta Avrupa'da devlet kurarak Bizans'ın başkenti olan İstanbul'u kuşatmışlardır. Burada bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. E, peki kim bu? Tabii ki de Avallardır. Avallar biliyorsunuz ki iki kez İstanbul'u kuşatacaklardır. Türk Edebiyatı'nın en güzel örneklerinden birisi olan Manas Destanı'nı yazmışlardır. Manas Destanı'nı e, biliyorsunuz ki Kırgızlar yazmıştır arkadaşlar. Mısır'da kurulan Memlükler Devleti'nin kurulmasında etkili olan e, kimdir peki? Bu da Kıpçaklardır. Buraya da Kıpçaklar yazıyoruz. Cevabımız da C şıkkı olmuş oluyor. Evet, birinci sorumuz bu şekilde geldik ikinci sorumuza. Büyük Selçuklu Devleti döneminde Abbasilerde olduğu gibi şehirlerde yaşayan üreticiler Fütüvvet adı verilen bir teşkilat kurmuşlardır. Bu teşkilatın devlete kazanımlarından hangilerini sağladığı savunulabilir demiş bizlere. Baktığımız zaman atlı askerlerden oluşan birliklerin yetiştirilmesi, meslek içi dayanışmanın sağlanması, fiyatların saptanması ve üreticinin korunmasını vermiş. Arkadaşlar, Fütüvvet Teşkilatı Anadolu'da ahilik sistemine dönüşen esnaflardan oluşan ekonomik ve toplumsal bir örgüttür. Burada bakıldığı zaman e, meslek içi dayanışmanın sağlanması ve fiyatların saptanması ve üreticinin korunması e, bunlar nedir? E, yararlar arasında yer alır. Ama atlı askerlerin yetiştirilmesi görevi Fütüvvet Teşkilatı'na ait değil. Neye aittir? İkta sistemine aittir Selçuklu'da. E, burada cevabımız ne olacak? iki ve üç olmuş olacak. Geldik üçüncü soruya.
Anadolu Selçukluları döneminde Batı Avrupa'daki Katoliklerin İslam dünyası üzerine Haçlı seferlerinin düzenlemelerinde hangisi etkili olmamıştır diyor bizlere. Bakalım. Doğudaki ticaret yollarını kontrol altına almak, Kudüs ve diğer kutsal toprakları ele geçirmek, Türkleri Anadolu'dan uzaklaştırmak, Hristiyanlık inancını yaymak, skolastik düşünceye son vermek. Arkadaşlar bakıldığı zaman biliyorsunuz ki Katolik e, Hristiyanları e, Papa'nın öncülüğünde bin doksan altı yılından itibaren neyi düzenleyecektir? Haçlı seferlerini düzenleyeceklerdir. Bu seferlerin düzenlenmesinde skolastik düşünceye son vermek gibi bir durum söz konusu olmamıştır, etkili olmamıştır. Yani seferlerin yapıldığı dönemde burada e, Avrupa'da ne sürüyor? Hangi rejim sürüyordu? Feodalite rejimi hüküm sürüyordu. E, bu e, düzende etkili olan ne vardı? Skolastik düşünce vardı. E, bu neyi engelliyordu? Özgür düşünce ortamının oluşmasını engelliyordu. Yani skolastik felsefe kim tarafından? Kilise tarafından oluşturulmuştur. Yani son vermek gibi bir amacı söz konusu olamaz. E, diğerleri, diğer şıklarımız ise etkilidir. E, daha yeni saydık. Doğudaki ticaret yollarını kontrol altına almak, Kudüs yani kutsal toprakları ele geçirmek, Türkleri Anadolu'dan uzaklaştırmak ve Hristiyanlığı yaymak gibi e, etkileri söz konusudur Haçlı Seferlerinin. Geldik dördüncü soruya. Moğollar Türkiye Selçuklarını bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı Savaşı'nda bozguna uğratmıştır. Bu aşamadan itibaren birçok Türkmen topluluğu Batı Anadolu'ya doğru göç etmiştir. Bu gelişmeler Söğüt'te kurulmuş Osmanlı Devleti'ni öncelikle hangisine yöneltmiştir diye sormuş. Bakalım şıklarımıza. Batıya doğru yapılan seferlere son vermeye, pençik sistemini uygulamaya, Türk beyliklerini egemenlik altına almaya, iskan siyasetini başlatmaya, mezhep çatışmalarına son vermeye. Şimdi Osmanlı Devleti e, Anadolu'nun e, batısında e, Bizans sınırında kurulan bir beyliktir. Biliyorsunuz ki Söğüt Domaniç civarında Bitinya dediğimiz bölgede kurulmuştur Osmanlı. E, Osmanlı Devleti'nin bulunduğu e, coğrafyaya gelen Türkmenler e, hükümdarlar tarafından ne yapılacaktır? İskan siyasetiyle birlikte e, Rumeli e, yani Balkanlara yerleştirilmeye başlanacaktır. İskan siyaseti e, Anadolu'daki Türkmenleri arkadaşlar nereye yerleştirme siyaset, e, siyasetidir? E, Rumeli yani Balkanlara yerleştirme siyasetidir. Diğer adıyla şenlendirmedir bunun adı. E, burada cevabımız ne olacak? D şıkkı iskan e, siyasetini başlatmaya e, yöneliktir bu e, durum. Geldik beşe.
Osmanlı Devleti'nin resmi işlerde ve sarayda kullandığı devlet dili hangisidir? Osmanlı biliyorsunuz ki e, resmi dili sanıldığının aksine nedir? Türkçedir arkadaşlar. E, resmi işlerde sarayda Türkçe kullanılıyor. E, fakat e, Türkçe, Arapça ve Farsçanın karışımından oluşan bir alfabeyle yazılıyor. E, Osmanlı'nın son dönemlerinde ilan edilen Kanuni Esasi'de yani anayasada devletin resmi dilinin de Türkçe olduğu belirtiliyor. Bakın sakın burada Osmanlıca'ya, e, Arapçaya, Farsçaya gitmeyiniz. Burada cevabımız Türkçe olacaktır. Devletin dili Türkçedir. Geldik altıya. Söz konusu bu görevleri yerine getiren divan üyesini sormuş bizlere. Eğitim, adalet ve din işlerinden sorumlu divan üyesidir. Divana getirilen önemli davalara bakar. Ülkedeki kadı ve müderrislerin atamasından sorumludur. Ee, verilen bu görevler arkadaşlar, e, verilen bu görevleri e, yerine getiren ilmiye e, sınıfına tabi olan, yani ulema sınıfına tabi olan e, kimdir? Kazaskerdir. Burada cevabımız B şıkkı olmuş olacaktır. Geldik yedinci soruya. Bakalım ne diyor soru. Baki bet, azmi bülent, Bursa'ya ret, neyfi ebed. Bu dizeleri fermanına yerleştirerek divan şairi olan Baki'yi İstanbul'dan sürgün ettirmek isteyen Osmanlı hükümdarı e, kimdir arkadaşlar? E, bu şekilde soru yönlendirilmiş. E, bu sürgünü yaptıran arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman'dır. E, Beyt'in Türkçesi şudur. Baki o kötü adam. E, yüksek kararımdır. Bursa'ya gönderile. Bir daha da gözüm görme. E, buradaki beyit dizeler arkadaşlar Türkçesi budur. E, Kanuni göndermiştir Baki'yi Bursa'ya. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti ile Habsburg Hanedanlığı arasındaki mücadelelerin sonuçları arasında gösterilemez? E, demiş yani buradaki e, konu kimdir arkadaşlar? Avusturya'dır. Karlofça Antlaşması'nı imzaladık mı? İmzaladık. İkinci Viyana Kuşatması yapıldı bin altı yüz seksen üçte. Zigatver, Zigetvar Seferi düzenlendi mi? E, düzenlenmiştir. Yani buradaki Habsburg dediği Avusturya Macaristan'dır arkadaşlar. Öyle söyleyelim. E, tekrar düzeltelim. Karlofça Antlaşması, İkinci Viyana, bunlar Avusturya'yla, Zigetvar e, Macaristan'la. E, Bucaş Antlaşması Lehistan'la arkadaşlar. E, Bucaş Antlaşması'nı söyledik. Lehistan'la ve batıdaki en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşmadır. Haçova'da e, yine Avusturya'yla yaptığımız savaştır. Burada cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olmuş olacaktır.
Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri bin yedi yüz otuzdaki Patrona Halil ayaklanmasıyla sona ermiştir. Buna göre Lale Devri'nin bir ayaklanmayla sona ermesinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? İstanbul'da matbaanın kullanıldığı basım evlerinin kurulması, saray halkının lüks ve şefa, e, şatafat içinde yaşaması, çok sayıda eserin Türkçe'ye tercüme edilmesini vermiş bizlere. Şimdi arkadaşlar burada Lale Devri'nin, e, bir ayaklanmayla sona ermesinde özellikle, e, Lale Devri'nde lüks, zevk ve eğlence hayatının, e, halkın tepkisini çekmesi, e, burada yer alıyor. Osmanlı'nın savaşlardan yenilgiyle ayrılması, e, yer alıyor burada. Devlet giderlerinin, e, ağır vergiler ile karşılanmaya çalışılması, e, ekonomik sıkıntılar, ekonominin kötüye gitmesi, işsizlik problemlerinin artması gibi nedenlerden dolayı, e, Patrona Halil isyanı çıkıyor. Damat, e, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa biliyorsunuz ki idam ettiriliyor. Üçüncü Ahmet de tahttan indirilmiş oluyor. Ama İstanbul'da matbaanın kullanıldığı basım evlerinin kurulmasıyla çok sayıda eserin Türkçe'ye tercüme edilmesi etkili değildir. Burada cevabımız yalnız iki olacaktır. Geldik bir diğer soruya. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda yaşadığı gelişmelerin oluş sıralaması hangisine doğru olarak verilmiştir? Ee, şimdi Yunanlar milliyetçilik akımının etkisiyle arkadaşlar bin sekiz yüz dört tarihinde biliyorsunuz ki Kara Yorgi önderliğinde ayaklanma çıkaracak. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, e, Osmanlı'ya karşı biliyorsunuz ki bin sekiz yüz otuz bir tarihinde, e, isyan edecektir. E, savaş başlayacak. E, otuz bir yazalım. Avrupalılar Osmanlı donanmasını Navarin'de yakması ise bin sekiz yüz yirmi yedi yılındadır. Yani burada sıralamamız bir, üç ve ikidir. Bakıyoruz bir, üç, iki nerede? B şıkkında yer almaktadır. Geldik bir diğer sorumuza. Bakalım soru ne diyor bizlere? bin sekiz yüz yetmiş sekizde Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Ayastefanos Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden özellikle hangisi İngiltere'nin tepkisini çekmiş ve anlaşmanın yürürlüğe girmesi engellenmiştir? Bakalım şıklarımıza. Bosna Hersek iç işlerinde serbest olacaktır. Osmanlı Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Büyük Bulgaristan Krallığı kurulacaktır. Kars, Ardahan, Batum, Doğu Beyazıt Rusya'ya verilecektir. Ermenilerin yaşadığı yerlerde ıslahatlar yapılacaktır. Arkadaşlar burada özellikle Büyük Bulgaristan Krallığı'nın, e, kurulması İngiltere'nin tepkisini çekiyor. Çünkü Ruslar eğer Bulgaristan Krallığı kurulursa sıcak denizlere kolayca inecektir. O yüzden İngilizler buna ne yapıyor? Tepki gösteriyor. E, o yüzden burada özellikle Ayastefanos'un yerine biliyorsunuz ki Berlin Antlaşması imzalanacak. Büyük Bulgaristan Krallığı yerine, e, Bulgaristan'da üç, e, özerk bir krallık kurulacak. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer soruya.
Aşağıdakilerden hangisi ikinci. Abdülhamit döneminde devlet tarafından açılan okullardan birisi değildir? Ziraat ve Baytar Mektebi, Hamidiye Ticaret Mektebi, Sanayi Nefise Mektebi, Orman Maden Mektebi, Mühendishane-i Berri Hümayun. Arkadaşlar Mühendishane-i Berri Hümayun üçüncü Selim döneminde açılmıştır. Diğerleri ikinci. Mahmut dönemindedir. Bir diğer sorudayız. Osmanlı Devleti aşağıdaki anlaşmalardan hangisini imzalayarak Kuzey Afrika'daki son toprağını yitirmiştir? Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki e, Trablusgarp Savaşı'nda bölgeye kara ordusunu gönderemiyor. E, çünkü Mısır üzerinden gitmesi lazım ve Mısır'ı da kim işgal etti o dönemde? Arkadaşlar yani Mısır kimin elinde? İngiltere'nin işgali altında. O yüzden gönderemedik. E, deniz yoluyla gönderemedik çünkü e, donanmamız yetersiz. E, gönüllü subaylarla biliyorsunuz ki ne yaptık? Bölge halkını İtalyanlara karşı örgütledik. E, ancak tüm çabalara rağmen İtalya Trablusgarp'ı işgal etmiştir ve bunun sonucunda e, İsviçre'de Uşi Anlaşması imzalanacaktır. Burada cevabımız E şıkkı Uşi Anlaşması oldu. Geldik on dörde. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yıllar arasında süren Birinci Dünya Savaşı hangisini ortam hazırlamamıştır? Birinci Dünya Savaşı faşizm ve komünizm gibi yeni rejimlerin ortaya çıkmasına ortam hazırlayacaktır. Almanya, Rusya, Osmanlı İmparatorlukları parçalanacaktır. Sivil savunma teşkilatları önem, e, önemi artacaktır. İki kutuplu bir dünya düzeni e, ortaya çıkması e, ise arkadaşlar e, bakıldığı zaman e, bu, bu gelişme bir İkinci Dünya Savaşı'nın sonucudur. Birinci Dünya Savaşı'nın değil. İki kutuplu dünyada Amerika, Rusya'dır. E, Polonya, Letonya, Estonya gibi yeni ulusal devletler kuruluyor Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda. Geldik on beşe. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra kurulan aşağıdaki cemiyetlerden hangisi bağımsız Ermenistan Devleti'nin kurulması için faaliyet göstermiştir? Ermenilerin devlet kurması için mücadele eden cemiyetler hangileri, hangileriydi? E, Taşnak ve Hınçak cemiyetleriydi. E, burada cevabımız C şıkkı oldu. Alyans, İsrailit ve Makabi bunlar İsrail, Yahudilerin kurduğu. Pontus Rum ve Mavri Mira'da Rumların kurmuş olduğu cemiyetlerdi. Geldik on altıya. Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki sebeplerden hangisini gerekçe göstererek karargahını Havza'ya nakletmiştir? E, şeklinde soru yöneltilmiş. Mustafa Kemal Paşa, İstanbul Hükümeti Sadrazam'ın Damat Ferit Paşa'nın gerekli önlemleri almaması, İzmir'in işgali ve Rumların faaliyetleri karşısında hükümetin aciz kalması sonucunda Samsun'dan ayrılıyor ve Havza'ya taşıyor karargahını. Arkadaşlar burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Damat Ferit'in e, Samsun'da gerekli önlemleri almaması.
Geldik on yediye. <clears throat> Bakalım soru ne diyor bizlere? Milli mücadele döneminde Kastamonu'da çıkarılan ve İstiklal Marşı'nı ilk yayımlayan gazete hangi gazetedir? Açık Söz gazetesidir arkadaşlar. Ee, ilk yayımlayan gazete. Ee, bu bilgi e, bakıldığı zaman arkadaşlar aslında bu bilgi biliyorsunuz ki değişti demeyelim de e, yerel gazete olarak aslında sorulması lazım bu gazetenin. Şöyle sorması lazım. İstiklal Marşı'nı ilk yayımlayan yerel gazete. Yerel gazete dersek Açık Söz olur. Ama ilk yayımlayan gazete dersek Hakimiyeti Milli olur. Hakimiyeti, Hakimiyeti Milli, Hakimiyeti Milliye gazetesi olacaktır. Burada e, cevabımızı arkadaşlar ne yaptık? E, A şıkkına koyduk ama yerel gazete demesi lazım. Burada denemeyi yazan hocamız belirtmemiş. Yerel gazete Açık Söz olacaktır. Ama ilk yayımlayan gazete derse Hakimiyeti Milli olacaktır. Yarı resmi gazete biliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yürütme organıdır? birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclis hükümeti ve güçler birliği sistemleri uygulanıyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün üyeleri aynı zamanda icraattan sorumlu. E, yürütme gücüne sahip olan hükümete e, o dönemde de İcra Vekilleri Heyeti adı veriliyor. E, İcra Vekilleri Heyeti önemli bizler için. Arkadaşlar e, Mustafa Kemal yaptı, Rauf Orbay yaptı, Fevzi Çakmak yaptı, e, Ali Fethi Okyar yaptı. Bakın dört tane isim var İcra Vekilleri Heyeti'nde. Özellikle ben Rauf Orbay'ı bekliyorum. Saltanatın kaldırıldığı sırada İcra Vekilleri Heyeti hangisidir? Rauf Orbay diyeceksiniz. Bakın böyle bir soruyu bekliyorum ben. Aklınızda bulunsun. Geldik on dokuza. <clears throat> Birazcık geri alalım. Alalım. Milli mücadelenin cepheler dönemiyle ilgili e, hangisinde birincide verilen ikinciye ortam hazırlamamıştır diye sormuş bizlere. Mudanya Ateşkes Anlaşması İstanbul ve Boğazların savaş yapılmaksızın te- Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılması doğru. Sakarya Meydan Savaşı Yunanların savunma, Türklerin taarruz durumuna geçmesi doğru. Londra Konferansı Fransızların işgal ettikleri yerlerden çekilmeye başlaması Londra'da değil ikinci İnönü Savaşı'nın sonucundadır. Londra Konferansı ise birinci İnönü Savaşı'nda toplanılan bir konferanstır. Tekalifi Milli Emirleri ordunun lojistik ihtiyaçları halk tarafından karşılanıyor. Mustafa Kemal tarafından çıkarıldı. Birinci İnönü Savaşı meclise olan güven arttı. Düzenli orduya katılım artmıştır. Geldik bir diğer soruya.
Mustafa Kemal Beniz, benim nacis vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet sonsuza kadar payidar olacaktır. Sözünü biliyorsunuz ki ne zaman söyleyecektir Mustafa Kemal? İzmir suikasti girişiminden sonra söyleyecektir. Giritli Şevki biliyorsunuz ki bazı eski İttihatçılar bunu planlıyor. İzmir suikasti girişimini, bunların arasında Giritli Şevki de var. Cumhuriyet döneminde sanayileşmenin gerektirdiği finansman kaynağının sağlanması adına bin dokuz yüz yirmi dörtte bir milyon lira sermaye ile kurulan banka hangisidir? Arkadaşlar bir milyon sermaye ile kurulan banka Türkiye İş Bankası'dır. Biliyorsunuz ki Hintli Müslümanların yardımıyla kurulan bir bankadır. İlk genel müdürü Celal Bayar'dır ve e, Milli İtibari Bankası'nın hisselerini satın alıyor arkadaşlar bu banka, ilk özel banka. Atatürk'ün artık hükümet ve millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Hükümet millettir, millet hükümettir. Sözleri doğrudan arkadaşlar cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Burada demokrasi, milli egemenlik ilkelerinden bahsediyor bizlere. Geldik yirmi üçe. <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz otuz dörtte bir kanun çıkararak ağa, bey, paşa ve hanım gibi unvan ve lakapların kaldırılmasına karar vermiştir. Bu karar biliyorsunuz ki arkadaşlar daha çok halkçılık ilkesiyle alakalıdır. Toplumsal eşitliğin sağlanmasıyla ilgilidir. Cevap A şıkkı oldu. Geldik yirmi dörde. sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide Türkiye, İran, Irak, Afganistan arasında Sadabat Paktı imzalanmıştır. Bu paktın imzalanmasında ortam hazırlayan gelişme hangisidir diye sormuş. Ee, burada e, arkadaşlar biliyorsunuz ki İtalya'nın özellikle Habeşistan'ı işgal etmesi e, Sadabat Paktı'na Sadabat Paktı'nın imzalanmasını ortam hazırlayacaktır. E, bizim adımıza Tevfik Rüştü Aras imzalıyor. E, nerede toplanıyor? İran'ın e, Tahran kentinde toplanmıştır bu pakt. Geldik bir diğer soruya. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımına karşı hangisi hangi önlem alınmamıştır diye sormuş arkadaşlar. Bakıldığı zaman e, Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruluyor bu dönemde. Doğru mu? Doğru. beş yıllık sanayi planı uygulanmaya e, konulacak önlemdir. E, otuz üç otuz dört senesinde. Devletçilik ilkesi uygulanıyor. İthalata sınırlamalar getiriliyor. <clears throat> Ama serbest ekonomi sistemine geçilmesi arkadaşlar bu dönemde değildir. E, aksine bu dönemde devletçilik e, politikası uygulanacaktır.
Geldik bir diğer soruya. Bir grup Türk mühendis tarafından Eskişehir Devlet Demiryolları tesislerinde üretilen Türkiye'nin ilk yerli otomobili hangisidir? Devrimdir arkadaşlar. Ancak devrim otomobili prototip aşamasında kalıyor ve seri üretimi gerçekleştiremiyor. E, projenin başında da Emin Bozoğlu getiriliyor. E, bu dönemde Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı döneminde başlanacak. Ama maalesef e, seri üretimi gerçekleşemiyor. bin dokuz yüz doksan yedide meydana gelen postmodern darbe girişimi sonucunda başbakanlıktan istifa eden siyasetçi e, kimdir? Yani yirmi sekiz Şubat süreci. E, burada bakıldığı zaman e, Milli Güvenlik Kurulu'nda yapılan görüşmelerden sonra e, Türk Silahlı Kuvvetleri internet sitesinde bir açıklama yayınlıyor. E, bu açıklama sonucunda dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan istifa ediyor ve Refah Yol hükümeti dağılıyor. E, bu gelişme ordunun iktidar üzerindeki baskısıyla açıklayabiliriz. Burada Necmettin Erbakan cevap olmuş oldu. Evet, bu soruyla birlikte sizlerle beraber yirmi yedi sorudan oluşan deneme çözmüş olduk. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.